Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 25. soru tahmin videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bakalım bu soru tahmin videosunda sizler için neler hazırlamışız. Evet, hemen ilk soruyla denememize başlayalım. Şimdi ilk soruda ne soruluyor? Bir grafik var arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Mesela grafiğe bakıyorsunuz. Yağış sıcaklık grafiği verilen iklim tipi için aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Şimdi bu grafiğe baktığımız zaman dikkat edin. Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında yağış artmış. Bakınız burada verilen kutu yağış ifade ederken çizgi ise neyi ifade ediyor? Sıcaklığı ifade ediyor. Şöyle dikkat edelim. Sıcaklık sıfırın altına düşmüş mü? Şu alan sıcaklık düşmemiş. O zaman bu sıcak bir iklim arkadaşlar. Değil mi? Şöyle bakıyorum ve rejimi de düzensiz bir rejim. Yani yağış rejimi düzensiz. Tamam. Şimdi sıcaklığına dikkat ettim. Şöyle yukarı doğru çıktı ve sıcaklık 20'nin altına düştü. Bakınız 20'nin altına düşen sıcaklık ise bu yer musondur arkadaşlar. Muson iklimidir. Yazlar yağışlı, kışlar kurak ve bir sıcak iklimdir arkadaşlar muson iklimi. Bakalım Güney ve Güneydoğu Asya'da etkilidir. Evet, muson iklimi doğru. Yağış rejimi düzenlidir demiş. O hayır arkadaşlar. Şuraya bakın. Yazları aşırı derecede yağış varken kış mevsiminde yağışlar ne olmuş? Azalmış. Ormanlar kışın yapraklarını döker. Evet, kışın yapraklarını döker. Çünkü bu ormanlar teak ağacıdır. Ya da parantez içerisinde Hint meşesi. Yani meşe yaprak dökmez mi? Döker. Tamam, döküyor. Orografik yağışlar oluşur. Evet, orografik yağış şöyle kısaca şuradan göstereyim. Mesela arkadaşlar şöyle bir dağımız var. Şu alan deniz. Tamam, deniz. Denizden yukarıya doğru bir hava hareketi var. Yani yamaçlara yağışın bırakması orografik olarak adlandırılır arkadaşlar. Kara ve denizlerin farklı ısınma özelliğiyle meydana gelir. Evet, bunun temel sebebi işte yazları alçak basınç, yazın karalar alçak basınç. Şöyle diyeyim, denizler yüksek basınç konumunda, kışın ise olay tam tersine dönüyor. Bu da doğrudur. Burada yanlış cevabım ne zaten? B seçeneğidir arkadaşlar. Evet, ikinci soruya gelelim. İkinci soru. Ne diyor ki de? Peri bacaları volkanik faaliyetleri sırasında üst üste biriken aşınmaya karşı dirençli bazalt lavlar ile kolay aşınan tüflerin bir arada bulunduğu sahalarda görülür. Buna göre gibi oluşumlardan hangisi peri bacaların ortaya çıkmasını etkilidir? Ha, bir dakika bak ne diyor? Peri bacaların ortaya çıkmasında. Bakınız arkadaşlar, oluşması değil, ortaya çıkaran sebebi soruyor. Tamam mı? Ortaya çıkaran sebep. Yani neden bunlar peri bacası oluşmuş? Onu soruyor aslında bize. Buna göre selinti suları. Evet, selinti suları doğru. Burada yer alan, atıyorum mesela şuradaki bazalt, tamam mı? Şu alan nedir? Tüf. Bunlar eskiden, ya örnek veriyorum, Şurada bazaltlar var olduğunu varsayalım. Şu alanları da tüfler diyelim. Şöyle lejant yapalım. Mesela burası tüf. Şu alanda ne? Bazalt. Şimdi sel suları buradan geliyor arkadaşlar. Bu şekilde aşındırıyor. Ve bunun aşındırmasıyla ne yapıyor? Şurada şöyle yaparsak şu alanlarda neyi oluşturuyor? Bir peri bacalarını oluşturuyor. Yani peri bacalarını ortaya çıkaran olay sel suları arkadaşlar. Tamam, ortaya bu çıkarıyor. Kimyasal tortul kayaçlar değil. Zaten kimyasal tortul kayaç deyince aklına kalker gelsin, jips gelsin, kaya tuzu gelsin. Tamam. Volkanik taşlar. Bakın bu oluşumda etkilidir arkadaşlar. Bu oluşumda, yani bunun ortaya çıkmasında etkili değildir. Muhtemelen bunu da alabilirsiniz arkadaşlar. Tamam. Ama alamıyorsunuz maalesef. Yani peri bacanın ortaya çıkmasında etkili. Yani ortaya çıkaran sebep selinti suları. Başkalaşım kayaçlar yok zaten. Mesela bunlar ne? İşte gnays, elmas, kömürün elmasa dönüşmesi diyebilirsiniz buraya. Mesela kil taşının da neye dönüşmesi var burada? Şiste dönüşmesi gibi. Burada doğru cevabım ne oluyor o zaman benim? A seçeneği olmuş oluyor. Yani burada dikkat edin, tekrar söylüyorum. Peri bacanın ortaya çıkmasında etkili. Yani oluşmasında değil. Ortaya çıkaran sebep sel suları, selinti sularıdır. Evet, üçüncü soruya geçelim. Üçüncü soruda ne sormuşuz bakalım hemen. Biraz yaklaşalım. Evet, ne diyor soruda? Bölge sınırları ile ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar bize. Diyor ki bakalım. Böyle bazı doğal bölgelerin sınırlarının değişmesi diğer bölgelere göre çok uzun zaman alır. Evet, yani mesela örnek veriyorum işte Akdeniz iklim bölgesi. Yani bunların sınırlarının değişmesi zaman alır arkadaşlar. Doğru, uzun zaman. Zaten doğal bölgelerin uzun zamanken beşeri bölgeler kısa zaman. Bir bölge içerisinde farklı özellikle başka bölgeler bulunabilir. Ya mesela buradan gidelim. Akdeniz iklim bölgesi içerisinde mesela maki bitki bölgesi bulunabilir. Atıyorum mesela turizm bölgesi bulunabilir gibi. Tamam. Bu da doğru. İklim ve bitki örtüsüne göre oluşturulan bölgelerin sınırları belirgin hatlarla birbirinden ayrılır demiş. Bak, iklim bitki örtüsü nedir? Doğal bölge. Yani doğal bölgelerin sınırları birbirinden kesin hatlarla ayrılmaz. Yani sen ayır bakayım Himalaya dağlarını ayırabilir misin? Ayıramazsın. Yani genel çapta beşeri bölgeyi ayırırsınız arkadaşlar. Beşeri bölgeler kesin hatlarla, mesela Avrupa Birliği bölgesi. Bu kesin hatlarla ayrılır. Ama bu yanlış cevap olacak. Bakalım, beşeri özellikleri oluşturan bölgelerin sınırları genişleyip daralabilir. Yani mesela örnek az önce de söylediğim gibi Avrupa Birliği. Şöyle yazayım. Avrupa Birliği diyebilirsin. SSCB vardı mesela. Ne oldu? Bir bölgede sonra ne oldu? Dağıldı gibi. Tamam. Siyasi bölgelerin sınırları ülke sınırları birbiriyle örtüşür. Yani siyasi bölge.
Örnek yine SSCB. Bak Avrupa Birliği. Tekrar geliyoruz bak. Bu da bir siyasi bölgedir. Atıyorum Birleşmiş Milletler. Bunlar ülke sınırlarıyla birbiriyle örtüşür arkadaşlar. Bu da doğrudur. Yanlış cevabımız nedir? C seçeneğidir arkadaşlar. Evet, dördüncü soruya şöyle ilerleyelim. Evet, dörtte ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi meydana geldiği bölgede ulaşım ve iletişim sistemlerinin, altyapının ve yerleşim alanlarının tahrip olmasına neden olan afetlerden biri değildir demiş. Şimdi bakın ne diyor? Altyapı bozulacak, iletişim ulaşım hizmetleri zarar görecek, yerleşim alanları tahrip olacak. Sel ve taşkın olur mu? Olur. Kütle hareketlerinde olur mu? Olur. Kütle hareketi dediğim nedir? Bak kaya düşmesi, sonra toprak kayması, sonra heyelan. Arkadaşlar bu zarar verir mi? Verir. Erozyon, dursun. Deprem. O en şey zaten arkadaşlar. Deprem oldu mu zaten baya baya her şey gider. Volkanik patlama tabii ki. Ama erozyon burada ulaşım, iletişim sistemlerinin altyapının yerleşimin tahrip olmasına neden olan bir afet değildir. Şimdi erozyon bu arada uzun süreli bir olaydır arkadaşlar. Yani uzun sürdüğü için yani bunu ne yapabilirsiniz? Engelleyebilirsiniz. Burada doğru cevabım C seçeneği olmuş oluyor. Gelelim 5. soruya geçelim. Evet arkadaşlar 5 ne demiş? Bize bir tablo vermiş. Diyor ki aşağıdaki tabloda bir ülkenin bazı yıllardaki nüfusunun yaş gruplarına göre dağılımı, yıllık ortalama artış oranı ve toplam nüfusu verilmiştir diyor. Şimdi bakıyorsun bu tabloya göre. Tablodaki bilgilere göre aşağıda hangisine ulaşamazsınız diyor. Dikkat edelim. Yaş grupları, yüzde, yıllık ortalama artış ve toplam nüfus. Hemen hemen bize bütün bilgileri vermiş neredeyse. 1960'da çocuk nüfus dediğimiz alan. Yani şu şöyle diyeyim, çocuk, 15-64 genç, 65 yaş ve üzerine yaşlı diye geçiyor. Yıllık ortalama artışa dikkat edin ve sürekli ne olmuş? Azalma mı var arkadaşlar? Azalma var. Burada nüfusa dikkat edin. Sürekli ne var? Bir artış var. Şimdi demek ki şunu söyleyebilirim ben. Nüfus artış hızı yani eksiye düşmemiş arkadaşlar. Yani nüfus artış hızı azalsa da nüfus sürekli artmaya devam etmiş. Şöyle diyeyim. Nüfus sürekli artmış. Sürekli şöyle şuraya nüfus yazalım. Nüfus sürekli artmış diyeceğiz. Tamam, nüfus sürekli artıyor. Güzel. Bakınız dikkat edin. Doğum oranları ne oluyor? Şuradan da mesela doğum oranlarının azaldığını söyleyebilirim. Ne yaptım? Doğumlar azalmış diyebilirim. Tamam. Verilen yılların tamamında 15-64 yaş grubundaki nüfus miktarı diğer yaş gruplarından fazladır.
Evet, dikkat edin. Çocuk 64, 68, burada 63. Yani bütün hepsinde fazla. Doğru. Nüfus artışı azalmasına rağmen toplam nüfus artmıştır. Evet, neden demiştim bunu? Nüfus artışı eksiye düşmediği için de arkadaşlar. Doğru. Doğum oranları sürekli azalmıştır. Evet, 30, 21 ve 13 azalmıştır. Doğru. Ve ortalama artıştan da bunu bulabilirsiniz zaten. Doğum oranlarının azaldığını. 0-14 yaş grubundakilerin azalması ülkenin demografik yatırıma ağırlık vermesi zorunlu kılmıştır. Şimdi demografik yatırıma ağırlık vermez arkadaşlar. Burada demografik yatırımlar ne olur? Azalır. Verilen yıllarda 65 yaş ve üzeri grubunda artış oranı en fazladır demiş. 65 yaş ve üzeri. Nerede? Bakınız 5, 10, 23. Evet, dikkat ederseniz oran içerisinde 65. Çünkü artık nüfus ne oluyor? Yaşlanıyor arkadaşlar. Burada doğru cevabım ne oluyor? D seçeneği olmuş oluyor. Evet, PDF Telegram grubunda olacak arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.